Merhaba arkadaşlar, Artebella cam projelerinden 4 mevsim projemizi beraberce çalışalım. Cam projelerimizden 4 mevsim ismini verdiğimiz meyvelik takımını beraberce çalışacağız bugün. 6 tane küçük tabak, bir tane de büyük tabaktan oluşuyor setimiz. Artebella 1636 numaralı ekstra büyük kolay transferi alarak bölüm bölüm parçalıyoruz. Cama arka yüzeyden uygulama yapıyoruz. Cam yüzeyini kolonyalı mendiller, sabunlu bezlerle silmiyoruz. Duru suyla yıkamamız yeterli. Sizin de rahatlıkla yapabileceğiniz çok pratik, çok güzel projeler arkadaşlar bunlar. Evet, şimdi desenimi kenarlarından kestim ve hazırladım. Cam tabağımı arka yüzüne jelatini kaldırarak düzgün bir şekilde desenimi yapıştırıyorum. Ardından su yüklediğim süngerle transferimi ıslatarak uygulamama devam ediyorum. Meyvelik setimin camı, dikkat ederseniz oyuklu bir yüzey. O yüzden transferi uygularken desenin oyuklara iyice yerleşmesine gayret gösteriyor. Evet, kağıdımızı yavaşça kaldırıyoruz. Ardından sünger yardımıyla oyuklu yüzeye transferi baskılıyoruz. Bu işlem sonunda peçetemizle üstünden siliyoruz. Şimdi bu safhada vernik kullanabiliriz camın arka yüzünden ve şu şekilde transparan olarak camımızı kullanabiliriz. Ama arzu ederseniz renklendirebiliriz de. Artebella Beyaz renkli opak boyamızla, istersek tamponlayarak sünger yardımıyla, istersek fırça yardımıyla boyamızı uyguluyoruz. İki kat boya uyguladıktan sonra iyice kurumasını bekliyoruz ve ardından vernikliyoruz. Bakalım desenimiz belirginleşmeye başlamış mı? Evet. Şimdi devam ediyoruz. Dört Mevsim ismini verdiğimiz cam meyvelik takımımızın sonuna geldik. Artebella su bazlı vernikle bir kat verniklememiz yeterli olacak. Sizler de yapabilirsiniz. Başarılar diliyorum.